Harikasınız. Harikasın Sinop. Benim güzel memleketim, benim güzel Karadeniz'im, harikasın. Harikasın. Senin coşkuna kurban olurum ben. Bu güzel Sinop'un, bu güzel memleketimin hanımefendileri, beyefendileri, sevgili gençleri, sevgili gençleri, sevgili gençleri ve pırıl pırıl çocukları, pırıl pırıl çocukları, ne güzel ailesinin bir evladı gibi ailece beni karşılamaya gelmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah şahit, bu mübarek Ramazan ayında, Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah şahit, dua ediyorum ve söz veriyorum. Bu hemşeriniz size asla mahcup olmayacak. Asla mahcup olmayacak. Sizlere hep gurur duyacağınız işleri gösterecek. Her zaman, her zaman adaletten yana, doğruluktan yana hesap veren devletinin vicdanını, o güzel yüreğini insanıyla paylaşan, devletin vatandaşı olan şefkatini en güzel şekilde, en mütevazi şekilde her zaman hissettirmeye devam edecek. Ben bu topraklardan besleniyorum. Çünkü bu denizin kıyısında doğdum. Karadeniz bana başka geliyor. Biraz coşkum varsa, biraz neşem artıyorsa kusura bakmayın. Ama ben buraya zaten enerji almaya geldim. Ben buraya enerji almaya geldim. Büyük bir yolculuğa çıkıyoruz kıymetli dostlarım. Benim güzel hemşerilerim. Biz diler ve isterdik ki Cumhuriyetimizin 100. yılı çok güzel başlasın. Ancak ne yazık ki büyük bir acı yaşadık. Depremde 11 ilimizin etkilendiği depremde ne yazık ki canlarımızı yitirdik. Çok üzgünüz. Canımız yanıyor. Ama milletçe ayağa kalkacağız. Milletçe oradaki 14 milyon vatandaşımızın tekrar bizlerle eşitlenip memleketimde mutlu olmaları için hep birlikte çalışacağız. Hep birlikte çalışacağız.
Kıymetli hemşerilerim, tabii depremi yaşadık ama büyük bir sorumluluğumuz var. 14 Mayıs bizim için çok önemli. Değerli hemşerilerim, yine Cumhuriyet'in 100. yılında biz isterdik ki dünyanın en öndeki teknolojisini konuşalım. Dünyanın en önde yaratıcı fikirlerinin olduğu bir memleketi konuşalım. Çocuklarımızın ve gençlerimizin en nitelikli eğitimle eğitim aldığı ve geleceğe umutla baktığı bir memlekette umutla konuşalım. Biz isterdik ki Cumhuriyetimizin 100. yılında adaleti, hak ve hukuku en üstün şekliyle gururla anlatalım. Ama ne yazık ki bütün bu dediklerimin tam tersini yaşıyoruz. Ne yazık ki bir akıl tutulması var. Ne yazık ki bugünün iktidarı her şeyi ben bilirim diyor. Her şeyin sahibi de benim diyor. Hatta iktidar da değil. Sadece farkında mısınız? Bir kişi diyor. Bir kişi. Ben size desem ki bir futbol takımı düşünün. Ha, ben iyi bir kaleciydim. <laughs> Ama ben desem ki teknik direktörü ben, başkanı da ben, yetmedi yöneticisi de ben, hatta kalecisi de, santraforu da ben, orta sahası da ben. Daha da yetmedi taraftarı da ben. Ben oğlu ben. Gülmez misiniz? Gülersiniz. Ama biz size ortak aklın takımını kurarak geliyoruz. Az önce kıymetli ağabeyim Engin Altay sizinle o değerli takımın ne olduğunu anlattı. Liderlerini paylaştı. Ben çok önemli buluyorum Cumhuriyet'in 100. yılında bu reform döneminde yapacaklarımızın nasıl başarılması gerektiği hususunda 2017'de atılan adımları çok önemli buluyorum. 2017'den beri bir ittifak arayışı var. Bu ittifak milletin ittifakı. Bu ittifakın içinde hepimiz var. Hep biriz orada, birliğin gücüyüz. O ittifakta her görüş var. Çünkü siyaset üstü bir zamanı yaşıyoruz.
Biz temel ihtiyaçlarımızı çözmeliyiz. Az önce sıraladım. Onun yanına ekonomideki sorunları konuşabiliriz. Onun yanında tarımla ilgili sorunlarımızı konuşabiliriz. İşte bütün bunların yapılabilmesi için, bu karma yapının düzeninin kurulması için 2017'de o bir kişi yola çıktı ve bir ittifak kurulması adına bu yolculuğu başlattı. Ben sizlere o yolculuğu başlatan ve 15 Mayıs sabahı Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı yapacağımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim. Kıymetli dostlarım, bu ittifak önemli. Bu ittifak başardı. Bu ittifak başka bir dönemi başlattı. Her seçimden sonra ben kazandım diye naralar atanların yerine tam da bugünün sabahında bütün engellemelere rağmen, bütün iftiralara rağmen, devletin bütün gücünü kullanmalarına rağmen ne yaptık? O ittifakın gücünü arttırarak İstanbul'da çok değerli bir seçim kazandık. İstanbul'u kazanırken ne dedik biz? İstanbul'da 16 milyon insan için kazanıyoruz dedik. İşte o birlik beraberliği, o ittifakı sağlayan Sayın Meral Akşener hanımefendinin de selamını getirdim sizlere. Ve tabii ki bütün liderlerin selamını getirdik sizlere. İttifakın içinde olan bütün liderlerin selamlarını getirdik. Kıymetli hemşerilerim, bakın biz 1 Nisan 2019'da biz kazandık dedik hep birlikte milletçe. İşte şimdi de 14 Mayıs sabahı, 15 Mayıs sabahı Millet İttifakı kazandı demeyeceğiz. Milletin ittifakı kazandı diyeceğiz. Milletin ittifakı. Ayancık ilçemize selamlar iletiyorum. Çok teşekkürler. Ciddi bir sel felaketi yaşadılar. Allah yardımcıları olsun. Evet, yanınızda olmaya gayret ettik. Hep yanınızda olacağız. Hep yanınızda olacağız. Teşekkür ediyorum kutlamanız için. Afişi indirin ki beni güzel ablalarım arkadan görmeye çalışıyorlar. Güzel arkadaşlarımız. Ve iyi ki varsınız. Ve şunu söylemek istiyorum. Özellikle 14 Mayıs'tan sonra bir Türkiye hayal ediyorum. 81 ilin her birisinde bütün mahkemeler adalet için çalışıyor. Bütün mahkemeler adalet ve hukuk için çalışıyor.
81 ilinde hiçbir vali, hiçbir bürokrat tek bir ağzın ne dediğine bakmıyor. Devletin valisi devletin bürokratı oluyor ve işini yapıyor. Biz bu memleketin evlatlarına güveniyoruz. Bizim en büyük kaynağımız bu memleketin evladı. İşte bu güzel kızlar, bu güzel kızlar, bu güzel kızlar, bu yakışıklı gençler, bu değerli hanımefendilerin, beyefendilerin evlatları. Bakın bir şey daha sizinle paylaşayım. Memleketimizin 15-30 yaş arası 21 milyon genci var. Diyorlar ki hep umutlu konuşuyorsun. Hep yüzün gülüyor. Hep pozitifsin. Hep her şey çok güzel olacak diyorsun. Niye? Çünkü ben sırtımı o 15-30 yaş arası 21 milyon gence yasladım. Benim arkam sağlam. Aynı zamanda milletimizin de geleceği sağlam. İşte onun için gençlerimiz 81 ilde eşit eğitim alacak. Bu ülkenin bir şehrinde gelir 10 lirayken Sinop'ta 5 lira olmayacak. Bu ülkenin hangi şehrine giderseniz gidin, spordan sanata, kültürden eğitime, her hususta özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz annelerinin, babalarının gururları olacak. İşte bu gençler, işte bu inançlı çocuklar, harikasınız. Harikasınız. Ben söyleyeyim, benim buluştuğum anlarda %50'si genç olunca, çocuk olunca ben bayılıyorum o topluluğa. Tabii ben eminim ki gençler el kaldırsın desem buranın tamamı el kaldıracak, onu da biliyorum. Kim genç değilim der ki? Değil mi Engin abi? Herkes genciz der. Aynen öyle. İşte devletin gücünü milletin ittifakıyla vatandaşını azarlayan değil, vatandaşına şefkat eli gösteren, devletin gücünü vatandaşını ötekileştiren değil, vatandaşını birleştiren bir dönemi başlatacağız. Değerli dostlar, kıymetli vatandaşlarım, ayrıcalıklı kesimlerin hükümeti asla olmayacak. Ayrıcalıklı kesimlerin değil, bir avuç insanın değil, 86 milyon insanımızın hükümeti olacak.
Sadece seçimin ittifak olan partilerin oy verenleri de değil. 86 milyon insanımız bu ülkede yozlaşmış, ne yazık ki darbeye uğramış, ne yazık ki yok sayılmış demokrasiyi yeniden inşa edeceğiz. Bu ülkenin olmazsa olmazı özgürlükler olacak. Üniversitedeki gençler konuşacak, anlatacak, fikrini paylaşacak. Bu ülkenin gençleri Twitter'da tweet atarken korkmayacak, yazacak be kardeşim. Yazacak, yazacak. Bu kadar basit. Evet. <laughs> Partizanlığı bu memleketten söküp atacağız. Bakın ben size söyleyeyim. Bu dediklerim aslında hiçbirinize yabancı gelmeyecek. Eminim ki hepinizin aynı şekilde aileleri vardır. Bakın benim ailemde Cumhuriyet Halk Partili de vardı. Geçmişte Demokrat Partili, Adalet Partili de vardı. Sonra benim çocukluğumda ANAP'lı, Doğru Yollu, MHP'li de vardı. Diyeceksiniz ki nasıl bir aile? Vallahi de öyleydi, billahi de öyleydi. Benim ailem öyleydi. Türkiye öyleydi, aynen öyle. Sinop'ta da sizlerin ailesi öyleydi. Ama hiçbir dönem bu kadar ayrışmamıştık. Hiçbir dönem herkes birbirine saygıyla bakardı. Şimdi ne yapacağız? İşte bu partizanlık denen illeti memleketin bütün kurumlarından, devletin bütün kurumlarından aynen İstanbul'da olduğu gibi söküp atacağım. Söküp atacağız. Söküp atacağız. Sevgili hemşerilerim, değerli dostlarım, ben bu güzel topraklarda bulunan bu cennet vatanın en değerli köşesi diyebileceğim Karadeniz'in incisi Sinop'ta çok fazla şey söyleyebilirim. Ülkemizin her köşesi değerli olmalı dedim ya. Bugün kıymetli başkanımla ilçeleri dolaşırken dedim ki bu güzel Sinop doğasıyla, turizmiyle, tarımıyla, balıkçılığıyla, bakın birçok unsuruyla öne çıkabilecek, çok başarılı olabilecek ve bütçesini arttırabilecek bir ilimiz. Özen lazım, özen. Stratejik bir akıl lazım.
Bu ülkenin en doğusundan en batısına, Kars'tan, Hakkari'den, Artvin'den, Edirne'sine, İzmir'ine, Muğla'sına, aynı şekilde Hatay'dan Sinop'una, her köşesine öyle Allah öyle bir nimet vermiş ki, öyle bir medeniyet dolu bir ortam var etmiş ki, ama hakkını vermekte ne yazık ki sıkıntı çekiyoruz. 21. yüzyılın, özellikle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılının en önemli unsuru işte her ilimizi kalkındırmak olacak. Sadece İstanbul'dan ibaret değil Türkiye. Memleketimizin her köşesini İstanbul yapacağız. Memleketimizin her köşesini İstanbul'un bir semti gibi yapacağız. Yapmalıyız. Bunu da hak ediyor. Bakın bu Sinop'un değerli filozofunun dediği gibi, hani vatandaşlarının güneşine yeter ki yöneticiler gölge etmesin. Vatandaşının güneşine yöneticiler yeter ki gölge etmesin. Gölge etmesin. Ankara'ya sesleniyorum. En fazla 43 gün daha gölge edersin. Ondan sonra güle güle, güle güle. Kıymetli hemşerilerim, değerli dostlarım, ben buraya kıymetli Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı yardımcısı aday olarak gelmedim sadece. Ben İstanbul Belediye Başkanıyım. Ben Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yol arkadaşıyım. Ben bu ittifakın, ne dedim defalarca dedim, en çalışkan neferi olacağım dedim, en çalışkan. Şimdi bu birliğin gücü meselesi çok önemli. Bu birliğin gücünü yukarıya doğru tırmandırmalıyız. Burada gördüğüm her genç kardeşim, arkadaşım, arkadaşıyla konuşacak. Buradaki hanımefendiler, beyefendiler, komşularınızla sohbet edin. Yeni bir dönem başlıyor. Milletin coşkusu sokağa dökülüyor. Milletin azmi yüreği pıt pıt atıyor. Gel sen de katıl. Güler yüzle anlatın. Vatandaşın derdini dinleyin. Ve herkesin Millet İttifakı'na oy vermesi için gayret göstermelisiniz. Bakın, birileri ben ayrılacağım, ben başka bir kulvarda mücadele edeceğim diyebilir. Ben bu birliğin içine girmeyeceğim diyebilir. Beni ilgilendirmiyor. Ama beni şu ilgilendiriyor kardeşim. Siz bu birliğin gücüne asla sıkıntı vermemelisiniz. Hep birlikte bu ittifaka oy vermelisiniz. Birliğin gücünün neferi olmalısınız. Buna var mısınız?
Söz mü? Ne yapacağız? Birliğin gücü olacağız. Asla ve asla bölünmeyeceğiz. Bölünmeyeceğiz. Acelemiz var. Acelemiz var. Biz işi 14 Mayıs'ta bitireceğiz kardeşim. Bitireceğiz. Sevgili dostlarım, sevgili gençler, hanımefendiler, beyefendiler. İşte dedim ya sözümün başında 31 Mart'ın ertesi gün 1 Nisan'da Kazananlar Kulübü devreye girdi. Artık yeni Kazananlar Kulübü bir avuç insan değil, artık milletimiz kazanmaya başladı. Ne demişti? İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder demişti. Seni gidi seni. O günden anladı, o günden anladı. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır demişti. Evet, seni gidi seni. Bizim aklımıza hiç gelmemişti. Ama biz İstanbul'u da millet için kazandık. Bu seçimi de millet için kazanacağız. İstanbul'un o güzel sesini, İstanbul'un o güzel sloganını cennet vatanın her köşesine yayacağız. Bu memlekete adalet, güzellik, pırıl pırıl bir bahar gelecek. Benim güzel hemşerilerim, sevgili Karadenizliler, sevgili Sinoplular, her şey, her şey, her şey çok güzel olacak, sizlerle olacak, çocuklarla, gençlerle, Sinoplularla olacak. Hepinizi çok seviyorum. Kalın sağlıcakla. Her şey çok güzel olacak.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Millet İttifakı.